Modern insanın varlık ve anlam arayışı. Maymunlardan tanrılara dönüşme yolunda insanın ruhsal buhranlarına deneysel bir bakış. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama gelişen teknoloji ve medeniyetle birlikte insanın ruhani yönünü doldurduğu şeylerin altının boşalması sonucu büyük bir boşluk oluştu. Aydınlanma çağı, akıl ve bilimsel yöntemleri yücelten bir düşünce akımıydı. Geleneksel dini öğretiler, doğa olaylarını ve evrenin işleyişini açıklamak için kullanılırken, bilim insanları bu olguları deney ve gözlem yoluyla açıklamaya başladılar. Bu da dini açıklamaların yerini daha nesnel, doğrulanabilir bilgilerle doldurdu. Bu boşluk öyle temel ve önemli bir sorunu ortaya çıkardı ki hala toplumlar bir savrulma kaybolmuşluk hissiyle dolular. Maymunlardan tanrılara dönüşme yolunda hızı her geçen gün artan evrimsel ve toplumsal gelişme ve değişim insanı derin bir anlam krizine sokmuştur. Gelişen teknoloji, özellikle genetik mühendislik, yapay zeka ve biyoteknolojideki ilerlemeler, insanın doğa üzerindeki kontrolünü artırarak onu adeta bir tanrı rolüne soyunmaya yönlendirdi. Bu durum, insanın kendi türünü yeniden yaratma, türlerin geleceğini belirleme ve hatta yeni türler yaratma gücüne sahip olma isteğini doğurdu. Modern insanın dinden uzaklaşması, beraberinde bazı varoluşsal sorunları ve ruhsal ihtiyaçları getirmiştir. Geleneksel dinin insanlara sunduğu anlam, aidiyet ve güven duygusundan mahrum kalan bireyler, kimlik ve varoluş arayışını farklı yollarla karşılamaya çalışıyor. Bu süreçte birçok insan çeşitli varoluşsal sorularla karşı karşıya kalıyor. Ben kimim? Hayatın anlamı nedir? Ölümden sonra ne olacak? Gibi sorular daha sık gündeme geliyor. Nietzsche'nin öngördüğü gibi bilimsel aydınlanma ile klasik tanrı ve dinler temelden sarsıldı, Tanrı öldü ifadesi aynı zamanda bir anlam krizini işaret eder. Geleneksel dini inançların kaybı, insanların yaşamlarına anlam katmada zorluk yaşamalarına neden olur. Nietzsche'ye göre Tanrı fikrinin kaybolması, insanların dünyada bir yön bulmakta zorlanmalarına yol açar. Nietzsche, Tanrı'nın ölmesiyle birlikte insanın kendi değerlerini kendisinin yaratması gerektiğini savunur. Bu, bireylerin artık kendi yaşamlarının anlamını kendi başlarına bulmaları ve sorumluluklarını üstlenmeleri gerektiği anlamına gelir. Sigmund Freud, Jean-Paul Sartre, Martin Heidegger, Albert Camus, Friedrich Hegel, Michel Foucault gibi düşünürler başta olmakla birlikte birçok insan Nietzsche'nin "Tanrı öldü" söylemini birebir tekrarlamasa da dinin yerini daha seküler veya bireysel düşünce sistemlerinin alması gerektiği ya da insanın anlam yaratma sürecini yeniden düşünmesi gerektiği yönünde benzer fikirlere sahiptir.
Bu bakış açısı, modern dünyanın değer krizini ve anlam arayışını derinlemesine ele alan geniş bir felsefi düşünce hareketini doğurmuştur. Dinin sağladığı ahlaki çerçeve ortadan kalkınca bireyler kendi ahlaki değerlerini oluşturmak zorunda kaldılar. Bu, bireyin daha özgür olmasını sağlasa da aynı zamanda büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Varoluşçu filozoflar, özellikle Sartre, dinin yokluğunda ahlaki değerleri belirleme sorumluluğunun bireye ait olduğunu vurgular. Bu özgürlük aynı zamanda insana büyük bir yük getirir. Artık doğru ve yanlış kavramları bireyin kendi seçimlerine dayalıdır ve insan bu kararlarının sonuçlarından tamamen kendisi sorumludur. Bu konu, başta Sören Kierkegaard ve Sartre varoluşçuların emel dayanaklarından olmuştur. Dinin toplumsal etkisinin azalmasıyla birlikte Kierkegaard'a göre birey, varoluşsal kaygı, umutsuzluk ve çaresizlik gibi duygularla yüz yüze gelir. Kierkegaard, umutsuzluğu insanın kendi varlığını anlamlandıramamasının bir belirtisi olarak görür. İnsan, anlam arayışı içindeyken hayatının yalnızca yüzeysel ve geçici olduğunu hisseder ve bu da onu daha derin bir anlam arayışına iter. Kierkegaard'a göre birey bu boşluğu ancak inanç yoluyla ve içsel bir hesaplaşma sonucunda doldurabilir. Teknolojik gelişmeler, insanlığın atalarına kıyasla artık pek çok temel sorunla daha rahat başa çıkmasını sağladı. İşte bu teknolojik ilerlemeler sayesinde günümüzde artık büyük ölçüde aşılmış olan bazı eski sorunlar. Barınma ve ısınma. Eskiden soğuk hava koşulları veya güvenli bir barınak bulamama gibi sorunlar insanlar için hayati riskler taşıyordu. Günümüzde modern evler, iklimlendirme ve ısıtma sistemleri sayesinde insanlar daha konforlu yaşam alanlarına sahip. Beslenme ve gıda güvenliği, tarım teknolojileri, modern gıda üretim ve muhafaza yöntemleri ile açlık sorunu büyük ölçüde kontrol altında. Gıda zincirleri ve lojistik sistemler sayesinde gıda çok daha erişilebilir durumda. Ayrıca gıda güvenliği konusunda da büyük ilerlemeler sağlanmış durumda. Hastalıklar ve sağlık hizmetleri, atalarımızın ölümcül olarak gördüğü birçok hastalık bugün tıp teknolojileriyle tedavi edilebiliyor. Aşılar, antibiyotikler ve ileri tıbbi teknolojiler sayesinde sağlık sorunları daha hızlı ve etkili çözülebiliyor. İletişim ve ulaşım. Eskiden uzak mesafelerde iletişim kurmak ya da yolculuk yapmak aylar, hatta yıllar sürebiliyordu. Günümüzde internet, telefon ve modern ulaşım araçları sayesinde dünyanın öbür ucundaki biriyle anında iletişim kurabiliyor ve hızla ulaşabiliyoruz.
Eğitim ve bilgiye erişim. Eskiden bilgiye erişim sınırlıydı ve çoğu insan okuma yazma dahi bilmiyordu. Bugün internet sayesinde bilgiye anında ulaşılabiliyor. Eğitim imkanları daha geniş ve çeşitlilik gösteriyor. Bu da bilgiye erişimi kolaylaştırıyor. Güvenlik. Modern güvenlik teknolojileri, şehirlerdeki güvenlik sistemleri, kameralar ve veri analizi gibi yöntemlerle güvenlik sorunlarına daha hızlı yanıt verilebiliyor. Geçmişte insanların sıklıkla maruz kaldığı tehlikeler, yaban hayvanları, hırsızlık ve modern teknolojilerle daha etkili bir şekilde önlenebiliyor. Temel hijyen ve temizlik. Temiz suya erişim, sanitasyon sistemleri ve hijyenik yaşam alanları eskiye kıyasla çok daha gelişmiş durumda. Bu durum birçok hastalığın önlenmesine de katkıda bulunuyor. Modern insanın dinden uzaklaşması, beraberinde bazı varoluşsal sorunları ve ruhsal ihtiyaçları getirmiştir. Geleneksel dinin insanlara sunduğu anlam, aidiyet ve güven duygusundan mahrum kalan bireyler, kimlik ve varoluş arayışını farklı yollarla karşılamaya çalışıyor. Bu süreçte birçok insan çeşitli varoluşsal sorularla karşı karşıya kalıyor. Ben kimim? Hayatın anlamı nedir? Ölümden sonra ne olacak? Gibi sorular daha sık gündeme geliyor. Din, tarih boyunca insanlara sadece ahlaki ve sosyal bir rehber sunmakla kalmayıp, aynı zamanda psikolojik bir güvence sağlamıştır. İnanışlar, ritüeller ve topluluk içinde olma duygusu bireylere huzur ve istikrar hissi veriyordu. Modern dünyada dinin yerine bilimin, teknolojinin ve bireysel özgürlüğün ön plana çıkmasıyla bu tür bir güvence sağlamak zorlaştı. Bu da insanları ruhsal boşluklara sürükleyebiliyor. Özellikle hızlı değişen bir dünyada aidiyet ve anlam ihtiyacı kendini daha güçlü hissettiriyor. Bu boşluğu doldurmak için bazıları yoga, meditasyon veya mindfulness gibi ruhsal uygulamalara yönelirken, diğerleri psikoloji, kişisel gelişim veya felsefe ile içsel huzur ve anlam arayışına giriyor. Sosyal medya ve dijital dünyanın etkisiyle de bu tür konulara ilgi artıyor. Ancak tüm bunlar bireyin kendi içinde anlam ve varlık arayışını sürekli olarak sorgulamasına sebep olabiliyor. Modern insanın dinden uzaklaşması sonucu ortaya çıkan varoluşsal sorunlar ve ruhsal ihtiyaçlar, çeşitli düşünürler ve filozoflar tarafından farklı yaklaşımlarla ele alınmıştır. Bu düşünürler, bireyin anlam arayışını desteklemek ve ruhsal ihtiyaçlarına yanıt bulmasını sağlamak için farklı yollar önermiştir.
Sören Kierkegaard, iman sıçrayışı ve otantik inanç. Kierkegaard, bireyin dini toplumsal bir ritüel olmaktan çıkarıp kişisel bir deneyime dönüştürmesi gerektiğini savunur. Ona göre modern insan toplumsal kalıplardan uzak bir şekilde kendi içinde derin bir inanç geliştirmelidir. Kierkegaard'a göre bu bir iman sıçrayışı ile mümkündür. Bu sıçrayış, bireyin kendi korkuları, kaygıları ve anlam arayışını Tanrı ile dogmalardan ve dini otoritelerden kurutularak birebir ilişkisi aracılığıyla aşması anlamına gelir. Bu şekilde otantik bir inanç, bireyin varoluşsal kaygılarını dindirebilir ve içsel huzur bulmasına katkı sağlayabilir. Friedrich Nietzsche, güç istenci ve kendini aşma. Nietzsche, dinin bireyi pasif ve bağımlı bir duruma sürüklediğini düşünür. Ona göre modern insan dinin yerine kendi içsel güç istencini koymalıdır. Nietzsche, insanın kendi değerlerini yaratma, kendini aşma ve üst insana doğru bir gelişim süreci başlatması gerektiğini söyler. Dini değerlerin yerine bireyin kendi hayatını anlamlandırmasını sağlayacak yeni değerler ve anlamlar yaratması gerektiğini savunur. Bu, bireyin kendi potansiyelini gerçekleştirmesine ve içsel gücünü keşfetmesine olanak tanır. Jean-Paul Sartre, Özgürlük ve Sorumluluk. Varoluşçu filozof Sartre'a göre insan kendisini anlamlandırmakla yükümlüdür. Sartre, varoluş özden önce gelir diyerek insanın kendisini özgürce yaratması gerektiğini vurgular. Din gibi dışsal bir anlam kaynağının yokluğunda bireyin kendi hayatına anlam vermesi zorunludur. Bu özgürlük aynı zamanda sorumluluk getirir. Kendi yaşamını özgürce şekillendiren birey, kendisine ve başkalarına karşı sorumludur. Sartre, bireyin hayatını anlamlandırmasının kendine ve eylemlerine sahip çıkarak mümkün olabileceğini söyler. Bu yaklaşım, modern insanın kendi içsel rehberliğini geliştirmesini teşvik eder. Viktor Frankl, anlam arayışı terapisi. Psikiyatr ve filozof Viktor Frankl, anlam arayışının bireyin ruhsal sağlığı için temel olduğunu savunur. Frankl'a göre insan hayatında bir anlam bulduğu sürece en zor koşullarda bile hayata tutunabilir. Frankl, dinin anlam arayışında önemli bir kaynak olabileceğini belirtmekle birlikte her bireyin kendi anlamını kendi içinde keşfetmesi gerektiğini düşünür. Bu nedenle insanın anlam bulabileceği hedefler veya değerler, örneğin sevgi, çalışma, sanat belirlemesi gerektiğini savunur. Bu yaklaşım, özellikle ruhsal boşluk hissi yaşayan bireyler için bir yol haritası sunar.
Carl Jung, kolektif bilinç dışı ve bütünlenme. Jung, bireyin dinsel deneyim ve mitlerle bağ kurmasının içsel bütünlüğe ulaşmada önemli olduğunu düşünür. Ona göre modern insan, kolektif bilinç dışı aracılığıyla tüm insanlığın ortak arketipleriyle bağlantı kurarak anlam bulabilir. Jung, bireyin dinsel simgeler ve ritüeller aracılığıyla içsel boşluğunu doldurabileceğine inanır. Jung'un önerdiği bütünlenme süreci, bireyin bilinç dışındaki arketipleri keşfederek kendini tanımasını ve daha dengeli bir ruhsal yapıya kavuşmasını sağlar. Bu yaklaşım, dini inançlardan uzaklaşan insanın içsel bir yolculuk yaparak kendisiyle derin bir bağ kurmasına katkı sağlar. Albert Camus, Absürdizm ve Başkaldırı. Camus, insanın evrenin anlamsızlığıyla yüzleşmesi gerektiğini söyler. Ona göre hayatın objektif bir anlamı yoktur. Bu anlamsızlık karşısında birey baş kaldırmalıdır. Camus, bu başkaldırıyı yaşamın anlamsızlığını kabullenip buna rağmen yaşamayı seçmek olarak tanımlar. Bu başkaldırı, bireyin kendine ve hayatına özgürce anlam vermesiyle mümkündür. Camus için mutluluğa ve huzura giden yol, hayatın absürtlüğünü kabul ederek yaşamın kendi anlamını yaratmaktır. Martin Heidegger, otantik yaşam ve ölüm farkındalığı. Heidegger, insanın varoluşsal kaygılarına çözüm bulabilmesi için otantik bir yaşam sürmesi gerektiğini savunur. Modern insanın günlük hayatın yüzeyselliğinden çıkarak kendi ölümünü düşünmesi gerektiğini öne sürer. Ölüm farkındalığı olarak tanımladığı bu yaklaşım, bireyin yaşamını daha derin bir şekilde anlamlandırmasını sağlar. Heidegger'e göre birey ancak bu farkındalıkla kendi hayatının anlamını yeniden şekillendirebilir ve kendine dair daha gerçek bir anlayış geliştirebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınız ile katkı sağlarsanız sevinirim.